Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars serinin kaçıncı bölümündeyiz? 7'yi çektim değil mi? Aynen 8'deyiz. 8. bölümüyle karşınızdayım. Siz önceki videoya 5 like istemiştim ama atmamışsınız. Atmamanıza rağmen çekiyorum videoyu. Hatta bugün bir tane daha video gelecek. Yani sırf sizin için. İzleyin diye, siz mutlu olun diye. Çünkü biliyorsun galiba şu an beni izleyen herkes karantinada. Bu arada 65 abone olmuşuz. Abone olan iki arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. 63 aboneden 65'e yükseldik. Hedefimiz 70. İlerliyoruz 70'e doğru. İnşallah 70 abone oluruz. Şimdi ben öbür videoda Daryl'ı 18 rütbe yaparız demiştim. Bu videoda. Hadi bakalım Daryl'ı 18 rütbe yapalım. Şurada bir Nita var. Ben o yükü çaldım. Ben bir kaçayım abi. Benim ultim de olsa ben o Nita'ya bir saldıracağım ama. Ultim doldu. Nita'ya da robot geldi ama. Neyse. Ben yine dünkü videodaki taktiği yapıyorum. Pusuyorum ya. Hiç umurumda bile değil. Pusuyorum yani. Dördüncü olmak yetiyor şu an Daryl 18. rütbe yapmak için. Nita ben seni alacağım abi. Sen emin ol. Öldün yani. Hatta ben bu robotu da alacağım. İnşallah. He bak bu arada arkadaşlar 18. rütbe Daryl'ımız hayırlı olsun. Oo, onun yükü orada kalmış. Heh, robot bana gelmediğine göre alabilirim. Ölmeyeceğim. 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 Ölmedim. Hadi bakalım. Şuraya giriyorum. 6 yüklü bir Daryl'ım. Ay yanlış kullandım. Aha 14'lü bul. Ha tek atıyordu. Tek atıyordu. Tek atıyordu. Tek atıyordu. Bana gelme. Bana geliyor. Bana gelmiyor. Oley. Ama o adam ona, o robota tek atar ya. Aa, öleceğim. Ölmedim. O imkansızı başarıyorum bu videoda.
Gelme, gelme. Hayır ya. Abi oradan gelmeseydi bul abi ben alıyordum. Neyse 18. rütbe Daryl yaptık ikinci olup da. Daryl bu haritada işe yarıyor galiba. Ha, dur. Kutu geldi galiba, evet. Şimdi açıyorum. Ya tüh be, gelmedi. Çok istemiştim ama gelmedi. Neyse bu videoda galiba bir tane daha kutu açabileceğiz. 92 jeton var. Daryl işe yarıyor da internet. Heh. Şöyle şu 3 kutuyu alabilirsem süper olur. Alacağım galiba. <coughs> Özür diliyorum. Evet, üçünü de aldım. İnternet çok kötü çekiyor. Diyecektim ki güzel mi çekecek? Evet. Şu an tamam. Bir sıkıntı, sorun yok. Ultim de doldu. Allah. Hadi Piper, hadi öldün çık Piper. Şu kutuyu alacağım. Öbürünü de alırım. Merhaba Brock. Bu aptallığından dolayı sana çok teşekkür ediyorum. Ha, internet yapma. Oh tamam. Buna oho 8 yüklü Daryl oldum abi daha şimdiden. Önüme çıkanı öldüreceğim ama lag var. Hayır abi, robotu bana salma. İnternetim çok kötü abi. Heh, hele şükür. Tamam, ben şu karlı alayım abi. O karlı oradan gitsin. Hangi tarafa giderse abi. Tamam abi, ben şuradan bir uzaklaşayım. Hayır. Abi ya çok boşa gitti bütün. 10 yük de boşa gitti abi. Neyse 3. olduk. Bakalım kutu geldi mi? Yok daha gelmedi ama gelecek. Şimdi biraz daha kasılalım. Ya bak internete ne oluyor abi?
Aa Bibi öl Bibi. Tamam, Bibi'yi öldürdüm ama El Primo çok fena peşimde abi ya. Ama abi yani şuraya yine ben pusuyorum abi. Ama internet çok kötü. Neden böyle? Ay bak sinirim bozuldu. Mert'le çektiğimiz videoda gibi. Bugün düzelecek misin? Allah'ım. Yok olmuyor yani. İnternet böyle yani. Burada kesin adam var ama. Aa yok. Ama burada robot gelecek, kaçtım. Robot bende mi? Aa bana çıkmadı robot, oley. Abi 9'luk El Primo var ya. Ha robotu kendim aldım. Ama öldüm. Rosa da ben de ondan kaçıyorum ya. Şu Rosa'yı alabilir miyim? Hayır alamam alamam alamam. Abi bu adam neden bana taktı ya? Sen git o Rosa'nın yüklerini al. Ben de sen çıkarken seni öldüreyim abi. Bu kadar basit abi. Hayır abim. Hayır ya. Neyse ikinci olduk. İkincilik kötü değil. İnternette sorun var galiba. İnternet böyle hiç çekmiyordu. Hadi bak. Ne olur ya. Hadi ya. Çık hadi bir efsanevi ver bana ya. Bir efsanevi ver. Baş parmak challenge. Evet. Ya abi hiçbir şey vermiyorsun bana ya. Of. Abi neden bana hiç karakter çıkmıyor? Burada da Rico ile Jackie var abi. Onlar niye çıkmıyor yani bana? Abi keşke sezon... Ekran karardı. Şarjım 63. Ay neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.